Hani Allah diyor ya, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا اِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. Allah'ın ayetleri o kişi hatırladıktan sonra, İslam'a gel davet duyduktan sonra, Allah'ın hükümleri bunlar duyduktan sonra, emir ve yasakları kendisine hatırladıktan sonra فَأَعْرَضَ عَنْهَا, onlardan yüz çevirdi. Kabul etmedi, inkar etti, dışladı. İşte Allah ne diyor? İnna minel mucrimine muntakimun. Muhakkak ki biz mücrimlerden intikam alacağız Allah diyor. Aman ya Rabbi. Allah'ın intikamı dünya intikamına benzemez. Dünyada intikam alırsın mesela, Allah korusun adam öldürürsün, intikam alırsın, biter. Ama ahiretteki intikam ebedi kalacak. Cehennemde sürekli azap, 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 azap. La yukhaffafu anhumul azab. Azabın santigrat derecesi hafifletilmeyecek. Ve la hum yunzarun. Yüzlerine de bakılmayacak Allah Tebareke ve Teala. Niçin? Çünkü onlar Allah'ın nizamına, Allah'ın ayetlerine riayet etmediler, inkar ettiler, vurdum duymazlık yaptılar. Allah da onlara merhamet etmeyecek. Çıldıracaklar. Feryat edecekler. Cehennem sanki çıldırmış. İşte hel imtela'ti ve tekulu hel min mezid. Ey cehennem doldun mu? Cehennem diyecek ki daha var mı, daha var mı? Çıldırmış vaziyette. Daha var mı? Çünkü vakuduhan nâsi vel hicâre. Ateşten ve insanlardan onun yakıtı olacak cehennemin ateşi. La ilahe illallah. Febeşşirhum bi'azabin alim. Ulaikellezîne habitat a'mâlehum. Allahu Ekber. İyi dinle bakınız. Onlar var ya onlar, ulaike, işte bu ayetleri inkar edenler, peygamberleri öldürenler, yani Allahu Ekber, yapmış oldukları bütün ameller ihbat edilmiştir. Zannediyorlar ki güzel ameller yapıyoruz değil mi? Ama gidecekler, ya Rabbi ben bu kadar amel yapmıştım, ben bunları göremiyorum ey Allah'ım. Ey Allah ortak koştu. Allah'ın emir ve yasaklarına karşı, yani hükümlerine karşı geldi. Hepsini hebâen mensûrâ. Zaten Allah diyor ya, Kul hel nunebbi'ukum bil ehserîne a'mâlâ. Kul hel nunebbi'ukum bil ehserîne a'mâlâ. Ellezîne dalle sa'yuhum fil hayâtid dünya ve hum yahsebûne ennehum yuhsinûne sun'a. Dünya hayatında işlerin tezat olanların, kaybedenlerin kim olduğunu söyleyeyim mi? Kimdir bunlar ya Rabbi? Bunlar diyor, dünya hayatında iyi işler yaptıklarını zannederler. Fakat bütün amelleri, zikirleri, yapmış oldukları ibadetler boşa giden kimselerdir Allah diyor. Hepsi. Hepsi. Hebâen mensûrâ.
Bu neye benziyor biliyor musunuz? Eskiden bilgisayarda böyle kaydet yok. Kaydetmezsen gidiyor. Böyle çalışıyorsun 4 saat, 5 saat bilgileri topluyorsun, dipnotlar ediyorsun. Çünkü bu dersleri hazırlamak kolay değil. Değil mi? Çalışmak var. İşte çalışıyorsun, ediyorsun. En son elektrik bir gidiyor, böyle yapıyorsun. Sanki yani bittin. Emek vermişsin 4 saat, 5 saat toplamışsın, yorulmuşsun. Bir de elektrik gidince ne oluyor? Hepsi gidiyor. Eskiden böyle kaydet. Basmazsan olmaz. Ama şimdi öyle değil. Eskiden elektrik gitti tak ne varsa bir hocam vardı. Anlattı. Allah selamet versin. Fikri, Göncü Fikri hocam. Dedi ki ben Arabistan'dayken bir kitap yazmıştım. Bir ismi değil yani o şeyde bilgisayara takmıştım diyor. Bir aylık bir çalışmam da Allahu alem diyor. Tam kitap bitecek. Bitti kitap diyor. Bir tuşla böyle bir bastım, o kitap hepsi bitti. Gitti. Çünkü o SP'de hepsi artık bulamazsın. Bilgisayarda belki çöp tenekesinde bulursun ama onda bulamazsın. Diyor ki bir tuşla o kitap bitti. Hepsi silindi diyor. Bir aylık çalışmam bitti diyor. Çok üzüldüm diyor. İşte bu şekilde habitat a'maluhum. Bu şekilde adam uğraşıyor, ediyor, ediyor. Bir bakarsın hafızdır. Allah'a öyle ibadet ediyorlar ki gece gündüz namaz kılıyor, teheccüd ediyor ama Allah'a ortak koşuyor. Allah ortak koşuyor. Habitat a'maluhum. Onların amelleri ihbat oldu. İhbat oldu. Buna benzer. Ya. Ondan dolayı amelin makbul olabilmesi için mutlaka ihlaslı olması gerekiyor. Bir, ikincisi sünnete uygun olacak. İhlaslı olmayan bir ibadet, ibadet değil, dalalettir. Habitat a'maluhum fid dunya vel ahire. Hem dünyada hem ahirette. Bir bakarsın Allah Tebareke ve Teala ona öyle bir musibet verir ki onu yerle bir eder. Bu dünyada. Ahirette de hiçbir şey zerre kadar nasip alamaz. Hepsi yok olacak. وَمَا لَهُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. Onlara hiç kimse yardım etmeyecektir. Baban müftü olsa, baban peygamber bile olsa, İbrahim Aleyhisselam olsa bile sana bir faydası olamaz. Yahu Resul kızına, kızım Fatıma, babanın Resullüğüne, peygamberliğine güvenme. Allah bana izin vermezse sana şefaat edemem diyen bir peygamberin ümmetiyiz biz ya. Benim şeyhim beni cennete girdirecek. Bir adam, bir kardeşimiz. Allah onu ıslah etsin. Rabbim ona hak yolu tekrarla buluştursun. Namaz kılıyordu.
Bir tarikata mensuptu. La ilahe illallah. Sonra ne oldu bilmiyorum, depresyon geçirdi. Namazı terk etti. Bana ne dedi? Zaten benim şeyhim cennete girecek. Beni cennete girdirir benim şeyhim. Namaz diyor kılmasam da olur zaten girecek. Öyle değil. Hele kendisi bir girsin bakalım, paçasını kurtarsın bakalım. Bak Resul bile kızına fayda vermiyor. Sen ne yapıyorsun ya? Herkes kulluk görevini dünyada yapacak. Dur. Girsin inşallah sana şefaat eder. İnşallah. Hele bir girsin bakalım girecek mi? Değil mi? Kim emin olabilir? Hazreti Ömer radıyallahu anh diyordu ki eğer bir münadi seslendiği zaman o mahşer günde ey insanlar herkes cehenneme girecek bir kişi hariç. Acaba o ben miyim diye yani ümit ederim diyor. Ve çağırırsa ey insanlar herkes ters cennet mi dedi? Cennete. Herkes cennete girecek bir kişi hariç. Evet. Acaba o ben miyim diye temenni ederim diyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hiç kimse ameliyle cennete girmeyecek. Diyor ki ve la ente ya Resulallah, sen de mi? Evet diyor. Ancak Allah'ın rahmetiyle. Müstesnadır.